kırk beş, beş çarpı dokuz olduğu için kırk beş ile tam bölünüyorsa bu ikisini sağlar. Önce son basamaklardakine göre bakarız. Dolayısıyla önce beşe baktığımızda B'nin sıfır veya beş olması lazım beş ile bölünebilmesi için. Rakamları topladığımız zaman B'ye kadar burada iki A var. dokuzun katı olması için rakamları topladığımızda beş ile dört dokuz yapacak, gidecek. Dolayısıyla sadeleştirirsek iki A artı bir, bir de bunun üzerine sıfır veya beş olan B'nin değerini ekleyeceğiz. sıfır ilave edersek değişen bir şey olmaz. iki A artı birin dokuzun en yakın katı burada dokuz var. Diğeri zaten olmaz, iki basamaklı olur. A'ya burada dört vermemiz gerekiyor. Birinci değerimiz bu. Eğer B'ye beş verirsek iki A artı bir artı beşten iki A artı altı olacak. Burada dokuz olmaz ama on sekize, yani dokuzun ikinci katına gelecek olan A'ya altı verebilerek, vererek çıkaracağımız sayı var. Dolayısıyla burada iki kere altı on iki, altı daha on sekiz yapar. Yine dokuzun katıdır. Yine A değeri altı olabilir. Bunların toplamı istenmiş. Cevap ondur.